Özellikle dış mekanlarda kaydedilen videolarda renklerde hatalar oluşabilir. Benzer durum fotoğraflar için de söz konusu olduğunda Photoshop'un etkili renk düzenleme araçları kullanılarak sorun giderilebilir. Video klipler üzerindeki renk düzenlemeleri de Premiere aracılığıyla kolaylıkla yapılabilir. Örneğimizde yer alan klipteki renk sorununu gidermeye çalışalım. Effects panelini açalım. Video Effects, Color Correction grubu altında renk düzenlemeleriyle ilgili efektler listelenmiştir. Örneğin Fast Color Correction efektini klip üzerine taşıyalım. Klip üzerine çift tıklayalım. Effect Controls panelini açalım. Efekte ait birçok ayarın eklendiğini görebiliriz. Klibin karanlık çekildiğini düşünüyorsak, efekt ayarlarının alt bölümlerinde Input Levels özelliğini değiştirebiliriz. Karanlık bölümleri aydınlatmak için beyaz dengesini artıralım. Videodaki bazı bölümler fazla aydınlatılmışsa siyah dengesini artırarak parlamaları azaltalım. Biraz daha üste çıkalım. Renk parlaklığı değiştirildiğinde renklerin doygunluklarında sorun olabilir. Saturation bölümündeki değerle renklerin doygunlukları değiştirilebilir. Değeri bir miktar artıralım. Efektin sonucunu görebilmek için ayarların üstüne çıkalım. Fast Color Correction yanındaki toggle düğmesine basalım ve efekti kapatalım. Bu arada efekt uygulanmamış halini program monitörden izleyebiliriz. Bir diğer video klibe göz atalım. Bu klipteki sorun ise renk dengesinin bozulmasından dolayı tek bir renge dayalı doygunluk oluşmasıdır. Sorunu gidermek için Effects paneline dönelim. Arama kutusuna Auto yazalım. Video Effects Adjust altında Auto efektleri listelenir. Auto Color efektini klip üzerine sürükleyelim. Çok hızlı bir şekilde doğru renkler uygulanacaktır. Benzer şekilde Auto Contrast efektini de uygulayalım. Renk doygunluğu kendiliğinden ayarlanacaktır. Son olarak Auto Levels efektini de taşıyalım. Bu efekt ile açık ve koyu bölgelerin dengesi kendiliğinden sağlanır. Auto efektlerin sonucunun iyi olmadığını düşünüyorsanız işlemi geri alabilir ya da Effect Controls panelinden efekti kapatabiliriz.
Karşılaştırmalı sonucu görmek istersek zaman çizgisindeki klip üzerine çift tıklayalım. Source monitörde önceki hali, program monitörde efekt uygulanmış halini karşılaştırabiliriz.